Bizim projemiz sadece kültürel, edebiyatla ilgili.
İskenderun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen ikinci geleneksel metal teknolojisi alanı en iyi kaynağı Ben Çekerim yarışması ve TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı açılışı yoğun katılımla gerçekleştirildi.
Sayın Kaymakamımız, Cumhuriyet Başsavcımız, Belediye Başkanı Yardımcımız, müdürlerimizle beraber açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu fuarın 4006 fuarı birebir tam uygulama amaçlı olmamasına rağmen biz meslek lisesi olduğumuz için genelde uygulamalı bir projeler gerçekleştirdik. Bunun dışında İstanbul Fethi'ne yaklaştığımız için fetihle ilgili ayrıca bir standımız var. Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Fuarda sergilenen projeler arasında özellikle görme engellilere yönelik geliştirilen çok işlevli robot dikkat çekti.
Hocam.
Evet, hata yaptı, uyarıyor. Soğuk suya koymayacağım. Oda sıcaklığında yoksa çatlar. Kaynak çatlar. Hata yaptı. Bunları anlatıyor.
Öğrenciler 10 adet servo motor kullanılan robotun ses tanıma özelliğine sahip olduğunu, 3 farklı gruptan toplam 15 sesi algılayabildiğini belirtti. Ayrıca ultrasonik sensörlerle donatılan robot aynı zamanda hız ayarlayabilme, video ve fotoğraf çekme, ses kaydı alma gibi teknolojik özelliklerle donatıldığını kaydeden öğrenciler, bu daha başlangıç, icadı geliştirerek daha farklı alanlarda da kullanıma uygun hale getirebiliriz dedi. Bilim fuarında sadece teknoloji değil, tarih ve kültürel miras projeleri de yer aldı. Öğrenciler Yıldız Sarayı, Galata Pedesteni, Ayasofya ve tarihi deniz fenerleri gibi önemli mimari yapıların tarihçesini araştırarak detaylı bilgiler sundu.
Öğretmenlerimizle beraber yaptık. Hocam,
Program sonunda yarışmada dereceye giren öğrencilere İskenderun Kaymakamı tarafından çeyrek altın takdim edildi.
Kaynak sonrası suyla temas etmeyin.
Demek ki bizde de bir kaynakçılık varmış ki. Bir şeyler var. Sağlam yani, yanmıyor öyle.
Bir şeyler var.
Açılışın ardından protokol üyeleri fuar alanını gezerek öğrencilerden projeleri hakkında detaylı bilgiler aldı.
Başsavcılığın derken binanın mı yoksa onların asıl yerlerine teslim
Yıllarla yengemle şeyler yengemle profil bizim bölümümüzde oluşturuldu. Bizim yaptık. Sonra ben yaptım. Peki elektron bizim projemiz sadece kültürel, edebiyatla ilgili. İşte 7 asker efsanemiz var, Karayılan efsanemiz var, iki tane varyantımız var efsanemiz. Yarıkaya'yla ilgili. Yarıkaya'yı anlatalım.
Yarımkaya efsanesinin iki tane varyantı var. İlk varyantında aşık olan iki tane gencin aşkı için. Sen devam et. Aşık olan iki tane gencin birbirine engel oluyor babası ve diyor ki eğer sen dağdan bir geçit yaratırsan biz sana kızımızı vereceğiz. Osman adındaki gencimiz de geçit açmaya çalışırken kayaların altında kalıyor. Ve sevdiği kız da aman Osman aman Osman diye.